Arada bir kayboluyorsun da kadın rahat ediyor deyip seni savunuyorlar. Ben ne yapıyorum ki sana? Yani kadını rahat bırak diyorlar.
Gördün mü?
Aa, aa, ne yapıyorum da bu da gördün mü diyor.
Hiç.
Hiç onu diyorum ya. Aman işte seni savunuyorlar bana.
Hiç. E tabii. Yaşlı olduğum için.
Analar her zaman haklıdır, öyle mi oluyor?
E tabii.
Ama öyle bir şey yok anne. Haklıysan haksızsın. Haksızsan haksızsın. Çok üstüme gelirsen alırım bavulumu İstanbul'a.
Aman aydın.
Değil mi?
E, niye, niye,
Allah korusun canım, niye gideyim?
niye gidiyorsun?
Gayet mutluyuz beraber.
E daha sen mutlu olursan ben de mutlu olurum.
Niye doldu gözlerin şimdi?
Mavi şey.
Ha?
Maviş.
Kedin mi? E Allah rahmet eylesin, gitti anne.
Gitti işte gitti. Kucağımda gidiverdi. Bu şurada yatıyordu. Yanımda ama ben hep bekliyorum bir hafta işte hep gidiyoruz bir şeyle besleniyor. Serum. Bir baktım böyle bir hızlı nefes al. Ah dedim galiba gidiyor. Hemen kucağıma aldım havaya çıkarayım dedim. Şuraya aldım kucağıma, attı kendini yere.
Sen hüngür hüngür mü ha?
Aman ne ağlama. Bağıra bağıra. Nalan'a seslenemiyorum karşı.